Antalya'nın merkezinde ferah ve konforlu bir daire. Şehrin en popüler bölgelerinden biri olan Tevfik Işık Caddesi'nde bulunan bu harika daire üç oda bir salon düzenine sahiptir. Dairemiz yüz yirmi beş metrekare brüt, yüz on beş metrekare net kullanım alanına sahiptir. İki balkon ve bir banyo bulunmaktadır. Yeni olmasıyla emsallerinden ayrılan bu binada sadece seçkin aileler yaşamaktadır. Asansör ve açık otopark imkanı da sunulmaktadır. Ergonomik tasarımı sayesinde konforlu bir yaşam alanı sunan bu dairemiz, yatırımcılar için de yüksek kira getirisi potansiyeline sahiptir. Ayrıca kredi kullanımına ve yabancı satışına uygundur. Konum avantajları Mermerli plajı, tarihi Kaleiçi ve marina, Atatürk ve Işıklar Caddesi gibi sosyal ve kültürel alanlara yakın konumda. Bu eşsiz daire yeni sahibini bekliyor.